Merdivenin uzun parçasının ucu duvarın orta noktasına gelerek sabitleniyor. Merdivenin zemine değen ucunun yeri değişmediğine göre merdivenin kırılmadan önceki uzunluğu ne kadardır? Merdivenin uzunluğuna x diyelim. Şu zemindeki uzaklığa da a diyelim. Şimdi burası tam ortaya geliyor. Yani şurası 3 oldu. 1 metre kırıldı. Burası x eksi 1 oldu. Burası a oldu. Şuradaki dik üçgenin Pisagor'u kullanacağım. Buradaki dik üçgende Pisagor'u kullanacağım. İki eşitlikten sonuç elde edeceğim. X kare eşittir 6'nın karesi artı a kare diyorum. Burada da x eksi 1'in karesi eşittir 3'ün karesi artı a kare diyorum. Her ikisinden neyi bulacağım? X'i bulacağım. Çünkü bana x soruluyor. Hemen açarsak 36 artı a kare eşittir x kare olur. Buradan da x kare eksi 2x artı 1 eşittir 9 artı a kare olur. Taraf tarafa çıkardığınızda 2x eksi 1 eşittir 27 olur. X de buradan 14 olarak bulunur.